Geçenlerde BLACKPINK fanlarla online bir fansign düzenledi. Bu bir video aramaydı ve fanlar kızlarla etkileşime geçerek onlara soru sordu. Ancak fanlar Ariana Grande hakkında soru sorunca Lisa ve Jennie oldukça şüpheli gözüktü. Ve bu da insanlara gelecek düetin Ariana ile olduğu konusunda daha çok güven verdi. Bir fan Ariana Grande'yi sorduğunda Jennie o kim dedi ve onu tanımıyormuş gibi yaptı. Lisa için sorulduğundaysa Lisa hemen tavana baktı ve kedi sesleri çıkardı. Görmezlikten gelmek istiyor gibiydi. Sanki cevaplayamazdı ama hayranlara da yalan söylemek istemiyordu. O yüzden sessiz kalmayı tercih etti. Bu fanları meraklandırdı. Düetin Ariana ile olacağı kesinleşti diyemesek bile en olabilitesi yüksek kişi o.